Senin adamlar ekip biri oyalarken biz de epey yol almış oluruz herhalde.
Sınır geçişindeki tanıdıklar da hazır oldular mı? Tamamdır.
Ölüm Allah'ın emri. Kendini bu kadar harap etme.
Eğer ben bu işlerden sıyrılıp evimin kadını olabilseydim böyle olmayacaktı. O zaman sağlıklı, sıhhatli doğacaktı yavrum.
Bunu bilemeyiz. Olan oldu Firuzan. Şimdi asıl önemli konu...
Neyse ki sen iyisin Firuzan. Şimdi buradan çıkıp eve gideriz. Ben sana kendi ellerimle çay yaparım. Her şey düzelir. Sonra ilerleyen aylarda belki yine kardeşim olur.
Çok tatlısın. Ne kadar merhametli bir kız çocuğusun sen. Oysa ben sana...
Ben senin değiştiğini görüyorum. Sana yardım etmek istiyorum.
Sağ ol canım.
Yarım saat içinde taburcu olabileceğini söylediler.
O zaman buradan çıkıp hep beraber eve gideceğiz. Değil mi babacığım?
Yusuf, geçmiş olsun. Rahatsız etmiyorum umarım.
Yok müdürüm, sağ olun. Ben de sizi bekliyordum, buyurun.
Biraz dışarı gelir misin? Özel konuşalım.
Elbette müdürüm.
Bu taraf temiz.
Çatışma başlamadan önce giden araçta Nevzat vardı.
Hemen tespitini yaptıralım paşa.
Vakit kaybetmeden peşine düşmeliyiz.
Tamam paşa, hallederiz hemen, yürü.
Hadi abi.
Yürü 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 yürü. Arkadaşlar, şimdi buradaki görüntülerden arabanın plakasını ve modelini tespit edeceğim. Merkeze geçeceğim. İlla ki bir mobeseye takılacak bu herif.
Tamam. Sahte pasaport aldığına göre bence sınırı geçmek için kesin Edirne tarafına gidiyordur. Ama emin olmalıyız.
İki dakikayı hallediyorum paşam.
Aslansın sen Sebo.
Neredesiniz ulan? Fotokopi kardeşler! Kalle şerifler! Çıkın ortaya! Çıkın da ananızdan emdiğiniz sütü burnunuzdan getireyim. Hadi korkaklar çıksanıza! Çıkın! Geldim işte! Neredesiniz lan? Çıkın ortaya! Çıkın!
Sen dua et. Çukurovalılar seni sağ istiyor.
Yanlış seçim yapmışlar öyleyse. Cesedimi bile size teslim etmem. Dirimi hiç alamazsınız.
Bebek için gerçekten üzüldüm. Ama nasip. Hikmetinden sual olmaz. Allah en doğrusunu bilir.
Öyle. Bize isyan veya şikayet değil, kaderimize teslim olmak düşer müdürüm.
Yusuf, bunu söylemek benim için pek kolay değil.
Firuzan'la ilgili mi konuşmak istiyorsunuz müdürüm?
Evet, Firuzan'ı tutuklamak zorundayız.
Müdürüm siz hiç merak etmeyin. Ciğerim yansa bile görevimin gereğini yapmaktan geri durmam.
Böyle düşünmene memnun oldum.
Firuzan'ın tutuklanması gerektiğinin farkındayım. Gereken neyse yapılacak.
Ben ve bütün teşkilat her türlü yardıma hazırız.
Çok sağ olun müdürüm. Anlayışınız için teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Senden de.
İlker, harbiden senin dediğin gibi. Bu Nevzat Ateş Edirne istikametine gidiyor ha.
Karayoluyla Yunanistan'a ya da Bulgaristan'a kaçacak bu herif.
Ha.
Tamam da güzel kardeşim, biz pasaportları yanımıza almadık. Almış olsaydık peşinden devam ederdik birader. Saraybosna'da benzini biter onun nasıl olsa.
Ben ömrü hayatımda yurt dışına çıkmadım. Çıkmam da aga. Stres olurum.
Niye? Niye oğlum?
Tamam, telaş yapma Balta. Gerek kalmayacak inşallah, tamam. Sebo, sen her iki sınır kapısına da haber ver abicim.
Tamam paşam, bende. Ha bir de İlker.
Söyle abicim.
Aga, bu herifin mobeseye en son takıldığı yerde otobandan çıktığı tespit edilmiş. Kamera veya kontrole takılmamak için yan yolları tercih ediyor şerefsiz.
O zaman sen onun hangi yolu tuttuğunu tespit et abi. Biz de o yoldan devam edelim.
Hı hı.
Balta, anlaşıldı kardeşim. Akşam yemeğimiz Edirne'de tava ciğer.
kırk altı merkez, kırk altı merkez.
Ne diyorsun sen ya? Ciddi misin sen?
kırk altı merkez, kırk altı merkez.
Oo, yanında da kızarmış acı biber.
E Nevzat Ateş'i paketledikten sonra paşam bize bir ciğer ısmarlar artık ha?
Arkadaşlar, kaçan şahsın Edirne istikametine doğru seyrettiği tespit edildi.
He?
Kaçan şahsın Edirne istikametine doğru seyrettiği tespit edildi.
Harbi ısmarlar mısın be? He?
Ya şu herifi bir yakalayalım.
Takipteyiz.
Senin istediğin ciğer tava olsun be.
Takipteyiz merkez.
Ay yaşa be!
Ne oldu? Adam yaralı. Biraz dikkat et.
Ne istediniz ondan? Ayşegül'den ne istediniz? Adi herifler! Topunuzun kökünü kazıyacağım. Nasıl kıyarsınız lan benim karıma? Nasıl öldürürsünüz onu?
Ben hazırım Yusuf. Gidebiliriz.
Hep birlikte eve döneceğimiz için o kadar mutluyum ki.
Sanırım şimdilik eve hep birlikte dönmemiz mümkün olmayacak kızım.
Hayır. Ama baba hayır. Bir şeyler yapmalısın.
Artık çok geç İlknur.
Baban haklı. Geçmişte yaptığım büyük hatalar var. Ben kötü bir insandım İlknur. Senden de çok özür dilerim. Ama bu hataların bedelini ödemek zorundayım.
Hayır. Hayır, seni bırakmayacağım.
Bebeğim, beni bırakmalısın. Yoksa babanın başı belaya girer. Gidip cezamı çekmeliyim.
Ben seni bir daha göremeyecek miyim? Hayır. Baba bir şeyler yap lütfen.
Kim bilir, belki bir gün yine karşılaşırız. Zamanı geldiğinde teslim olacağıma söz vermiştim. Nevzat'ı yakalayamadım. Ama bundan sonra da kaçacak değilim.
Hayır baba. Lütfen yapma.
Ne olur işimi daha da zorlaştırma kızım. Bunu yapmak zorundayım.
Her şeye rağmen bilmeni isterim ki seni çok sevdim Firuzan.
Ben de. Ben de Yusuf. Ve inan son nefesime kadar seni sevmeye devam edeceğim.
Arkadaşlar buyurun. Zanlı nöbetçi mahkemeye sevk edilmek için gözaltına alınmıştır.
Nerede? Çukurovalılar nerede? Söyle bana!
Bilmiyorum.
Söyleyeceksin. Size emirleri nasıl veriyorlar? Neredeler? Söyle!
Abi, vallahi ben... Bak şimdi.
Söyle hadi.
Dinliyorum.
Karının aşkı için, onun intikamı için dövüştüğünde neler yapabileceğini merak ediyorduk. Gerçekten çok etkilendik. Bravo.
Yeter artık. Delikanlı gibi çıkın karşıma.
Haklısın. Kozlarımızı paylaşmanın vakti geldi artık. Kendine güveniyor musun?
Güvenmek. Asıl siz neyinize güveniyorsunuz? Çok merak ediyorum ben.
Biz yalnızca aşka inanırız Akif. Yalnızca aşkın gücüne.
Yine kapattı. Böyle suratıma telefonu kapatmalarına sinir oluyorum. Aşkın gücüymüş. Göstereceğim ben size dünyanın kaç bucak olduğunu.
Otobandan saptığımız iyi oldu. Kameralarla falan yerimizi tespit edebilirlerdi çünkü.
Sınıra haber verdilerse ne yapacağız?
Merak etme dedim ya, tanıdıklarımız var.
Hadi Carlos. Şöyle iyi kullanırım, böyle iyi kullanırım deyip duruyordun. Bu mudur yani? Daha hızlı gidemiyor musun sen?
Allah Allah. Ya kardeşim sen hızlı git dedin de biz mi gitmedik?
Oğlum herifi yakalayacağız diye biz şimdi toslamayalım aga.
Of. Harbiden ya. Sakaryalı. Oğlum elbet sınırda duracak. Dikkatli ol, gözünü seveyim. Yavaş git biraz da.
Beyler, belki de o kadar beklemeye gerek kalmayacak ha?
Vay. O mu harbiden lan? He?
Eğer basarsan anlayacağız Carlos.
Basıyorum işte, görmüyor musun aga? Kadranı sökeceğiz şimdi birader. Ama maşallah arkada ağır yükümüz var. Şartlar belli, kimse kusura bakmasın.
Hop hop, ayıp oluyor ama. Herifçioğlu sekiz silindirli lüks arabayı çekmiş altına. Şimdi yetişemiyoruz diye ben mi suçlu oldum?
Hadi, hadi Carlos.
Arkadan birileri fena geliyor.
Tam gaz geliyorlar. Kim bunlar ya?
Kim olacak? Ekip bir!
Kahretsin.
Senin adamlar yine poz çıktı anlaşılan.
Nasıl olur ya?
Nasılını bilmem. Ama bunlar arkamızdan sirkelemek lazım.
Herif köklüyor ya. Kesin fark etti bizi.
Tamamdır kardeşim, bu Nevzat öyleyse.
Evet, kesin o.
Oho, yine aksiyon var desenize. Hadi Sakaryalı, bırak atıp tutmayı da yüklen. Sakaryaspor gibi üçüncü ligde kalmayalım.
Sakaryaspor'uma laf ettin ya. Tatanga ruhumu fena uyandırdım, ben sana söyleyeyim kardeşim.
Yavaş yavaş ulan yavaş.
Sakaryalı gözünü seveyim dikkat et.
Ve son olarak emniyet güçlerinin özel harekatçılardan oluşan özel birimi Ekip birin içine Ekip bir lideriyle evlenmek suretiyle sızarak ajanlık faaliyetlerinde bulunmak. Bu nasıl bir suç dosyası böyle? Sen nasıl bir insansın? İnsanın bu duyduklarına inanası gelmiyor.